Şimdi bir sabah, ben zaten çok uzun zamandır 5.45'ten sonra uyuyabiliyorum. Çünkü birinin eşi aradı mı, diğerinin avukatı aradı mı stresiyle yaşıyorum. Bir sabah yine Dilek'in, Murat'ın eşi Dilek'in telefonuyla uyandım yakın bir zamandı. Timur ve Murat gözaltına alınıyordu ve evde polis vardı. Az önce size bir düğün anlattım ya, hiç utanmayanların düğünü. O düğünde takı kuyruğuna giren bir isim vardı. O isimlerden biri şikayetçi olmuştu. Kimdi o isim Murat?
Açık, evet şu anda açık. Erkan Kork. Bizim hakkımızda şikayetçi olmuş. Cumhuriyet'in aydınlık yarınlarına inanan yurtsever dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Var olun. Erkan Kork ismi çok önemli. Defalarca anlattık bunu ama altını iyice çize çize anlatmaya devam edeceğiz Timur'la birlikte. Gazetecilik sadece bilgi vermek değil. Kimi zaman vicdanı da temsil etmektir. İşte Timur Soykan yıllardır kalemiyle bu vicdanın sesi olmuş gazetecidir. O yalnızca haber yazmadı, görmezden gelinenleri görünür kıldı, suskun kalanları dile getirdi, karanlıkta kalmış bütün gizli kapaklı işlerin üzerine cesaretle yürüdü ve haberleriyle milyonların gündemini değiştiren yegane isimlerden biri oldu Timur Soykan. Aslında tek bir cümlesiyle de devletin var olan sorumluluğunu, unuttuğu sorumluluğu hatırlatıp göreve davet etti herkesi. Beraber program yapıyoruz. Dostuz, kardeşiz. Ama burada sadece bir dost olarak değil, bir meslektaş olarak değil, bu ülkede yaşayan bir yurttaş olarak onurla ben önünde eğiliyorum Timur Soykan'ın. Bu dönemde gazetecilik yapmak zor. Bir gün yasa dışı bahise kafayı taktım ben. Bizim ekip olarak taktık biz. Nasıl oynanır, nasıl yapılır, kimler vardır içerisinde, ağları nelerdir? Bütün hepsini araştırıyoruz. Ki en çok da destek aldığım kişilerden biri de Timur. Timur abiyle Payfix adlı bir tane yasa dışı bahisi finanse eden sistem var. Ya ben ayağa kalkabilir miyim?
O, tabii.
Arka tarafı göremiyorum çünkü ben rahatsız oluyorum.
Çok sağ olun. Bu Payfix denilen illeti kullanan kişi, kuran kişi Erkan Kork. Ben de Kirli Çark kitabını yazdım. İddianame arıyorum. Payfix'in iddianamesini arıyorum. Olduğunu biliyoruz Timur'la birlikte ama iddianameyi bulamıyoruz. Soruşturma olduğunu biliyoruz. İddianamenin çıkıp çıkmadığını bilmiyoruz ki bize bilgi vermiyorlar. Biz Timur'la birlikte bunu ararken kitap çıktı. Kitap çıktıktan sonra biz iddianameye ulaştık. Ki o da şöyle ulaştık. İddianame içinde yer alan sanıklardan bir tanesi kitabı okumuş, beni aradı. Kitabınızı okudum, tebrik ederim dedi. Ama biz yokuz içinde dedi. Siz kimsiniz dedim. Ben de sanığım dedi. Bizi yazacağınızı düşünmüştük dedi. Ve bu şekilde biz iddianame olduğunu öğrendik. Bu içindeki ayrıntıları öğrenerek yazılarımı hazırladım. Oradaki Payfix para sisteminin sahibi olan Erkan Kork isimli kişiyi de arayarak cevap hakkı olduğunu, iddianame ile ilgili sorular soracağımı söyledim. Kendisi de bana holding binasına gelin dedi. Ben prensip gereği bunu kabul etmiyorum dedim. Katılmayacağımı söyledim. Siz Cumhuriyet Gazetesi'ne gelin dedim. O da orayı kabul etmedi. Biz ortak çay bahçesinde buluşmak üzere sözleştik. Şartım şuydu: bir, kayıt alırım. İki, yanımda güvendiğim Timur Soykan olur dedim. Biz Timur'la birlikte gittik. Kayıt aldık, sorular sorduk. Kendisinin verdiği cevaplarla birlikte elde ettiğimiz, iddianameden derlediğimiz ve öne çıkan bütün hususları Cumhuriyet Gazetesi'nde 4 tane yazı dizisi olarak yazdım. Ben bunu yazdıktan sonra aradan zaman geçti. Bayağı olaylar oldu. Payfix sahibi, Payfix'e operasyon yapıldı. Sahibi tutuklandı. Biz Timur'la görüşmeye gittiğimizde fiziki takibe takılmışız. Fiziki takibe takıldığımızda ise ifademizi almak istediler. Savcı bizi çağırdı, gittik, ifademizi almadılar. İkinci sefer gittik, yoğunuz dediler, ifademizi almadılar. Perşembe gününe sözleştik. Perşembe günü ifade vermeye gidecekken Timur Soykan'la 6.30'da sabah evimizden gözaltına alındık. Şikayetçi kim? Benim röportaj yaptığım, Timur abiyle birlikte sorular sorduğumuz, yasa dışı bahisi finanse ettiği gerekçesiyle tutuklanan Erkan Kork. Biz ne yapmışız? Şantaj yapmışız. Timur'la biz şantaj yapmışız. Nasıl şantaj yapmışız? Efendim, biz sorular sorarken üstenci bakış açısıyla kendisini baskı altına aldığımızı hissetmiş. Soru sorarken. Ben gazeteciyim, Timur gazeteci, soru soracağız zaten. Soru sorarken üstenci bakış açısıyla baskı altına alındığımızı hissetmiş. Bundan dolayı biz gözaltına alındık. Bizi görmeden tutuklamaya sevk ettiler. Sonra adli kontrolle serbest kaldık. Şimdi burada bittiğini düşünüyorsunuz ama bitmiyor. Bu iş olduktan sonra Timur abi dedi ki o işte takı kuyruğuna girip Oradaki insanları anlattık ya biz. Az önce Şule'de girişte söyledi ya. O düğünde Timur abi dedi ki ya bu adam bu kadar şeyle yargılanırken, hakkında iddianame varken, aynı zamanda yasa dışı bahis baronluğuyla ilgili suçlanırken bu adam nasıl olur da BDDK'dan izin alabilir? Nasıl olur Hazine Maliye Bakanlığı'ndan elektronik para lisansı alabilir? Acaba bu düğünde var mıdır diye oturdu, saatlerce süren yayını izledi ve bingo arkadaşlar. Erkan Kork orada takı takıyor. O düğündeydi. Onu da Timur Soykan çıkardı. Erkan Kork içeride. Biz adli kontrolle dışarıdayız. Haftanın 3 günü imza var. Benim cuma günü kalktı. Timur abinin devam ediyor başka bir soruşturmadan dolayı. İçimizde bir tek yurt dışı yasağı olmayan Barış Terkoğlu var. Sayın savcılara sesleniyoruz biz. İşimiz zor. Bu kadar karanlık bir dönemde, boğmaya çalıştıkları bir dönemde işimiz zor. Etrafınıza bakın. Her tarafta orman yangını var. Ne hikmetse bir de tamamen maden ruhsatı olduğu yerlerde çıkıyor bu yangınlar. Yıllardır da aynı yerlerde çıkıyor. Ve ne yazık ki biz akıllanmadık ve uçak almadık. Yok, uçağımız yok. Cumhurbaşkanımızın itibarı için biz 10 tane büyük uçak aldık. Ama biz kendi yangınımızı söndürmek için 13 tane uçağımız var. 14 tane de kiralıyoruz. Toplamda 27 uçağımız var. Onların da depola kapasiteleri çok düşük. Türk Hava Kurumu'nun uçağı var. Onları da satıyoruz. Nasıl sattığımızı da pazartesi günü Onlar TV'de izleyin dostlar. Gerçekten skandal. Evet, boğmaya çalışıyorlar bizi. Evet, susturmaya çalışıyorlar. Sizler bir şey yazdığınız zaman hemen soruşturma açıyorlar. Ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün belediye başkanlarını tehdit ediyorlar. Gözaltına alıp tutukluyorlar, dışarıda kalanların hepsini de tehdit ediyorlar. Çünkü bu çürümüş rejimde, bu çürümüş düzenin içerisinde yer almış bu asalaklar, asalaklar diyorum onlara, belediye başkanlarını devletin içindeki güçlerden aldıkları yetkiyle tehdit ediyorlar. Bunlar kimler biliyor musunuz? Sosyal medyada her gün görüyorsunuz isimlerini. Bir sosyal medyada herhangi bir siyasetçiyi etiketleyip sıra sana geliyor. Yarın sabah sıra sende. Onun önceki gün sende. Sen şunu yaptın mı, sen bunu tanıdın mı diyorlar. Aslında amaçları ne biliyor musunuz? Gizli isimler ardına saklanarak veyahut da şu andaki mevcut iktidardan güç alarak sosyal medyadan çığırtkanlık yaparak tehdit unsuru oluşturmaya çalışıyorlar. Tehdit ediyorlar insanları. Asalak, korkak bunlar. Ama bunu baktığınız zaman 25 yıldaki gelişen politikaların getirdiği sonuçtur bu. Bunların hiçbirine kimse paye vermez. Biz bundan eminiz. Ben Adanalıyım. Adana Ceyhanlıyım ben. Ben Zeydan Karalar'a kefilim kardeşim.
Süt gibi pürü aktır Zeydan Karalar. Ben çocukluğumdan beri bizim uzaktan akrabamız olur baba tarafından. Zeydan Karalar'ın ne yaptığını, hangi yoksul aileden geldiğini ailem biliyor. O insanları tutukladılar. İddia edilenler, somut gerçekler yok. Olsa gerçekten yargılayın. Ve biz de sizin arkanızda duralım. Ve biz bunlara siyasi operasyon diyoruz. Ama bunlar geçecek. Bunlar geçecek. Aydınlık öyle bir gelecek ki bu ülkenin hiçbir zaman üstüne doğmadığı kadar berrak bir güneş doğacak bu ülkenin üstüne. Cumhuriyetin yarınlarına inanın. Cumhuriyetin devrimlerine inanın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o mavi gözlerindeki inanca inanın. Kurtuluş Savaşı'nda can veren o şehitlere inanın. İnanın dostlar. Biz inanıyoruz. Ben kendi adıma da, ekip arkadaşlarım adına da kefilim ki biz inanıyoruz. Niye biliyor musunuz? Zerre kadar inançları yok onların. Savundukları değerlerin hepsi hiç. Hiç bu ülkeyi tanımamışlar. Bu ülkenin mayasını tanımamışlar. Bu ülkenin geçmişini bilmiyorlar. Geçmişini bilmiş olsalar bizdeki inadımız, irademizin nasıl olduğunu farkına varacaklar ve gerçekten artık bunu değiştiremeyeceklerini görecekler. Bugün bizi tutuklarlar, bugün bizi gözaltına alırlar. Defalarca cezaevine girdi arkadaşlarım. Ben cezaevine girdim. Timur defalarca yargılandı, gözaltına alındı. Furkan Karabay hapiste. Fatih Altaylı hapiste. Diğer gazeteci arkadaşlarımızın hepsi hapiste. Bir tanesine geri adım gördünüz mü? Hepsi hala direniyor. Bu zor zamanlar geçecek. Ama sakın ha sakın sizlerden ricamız. Enseyi karartmayın. Faşizme karşı omuz omuza olacağız elbette. Çok uzattım biliyorum. Şule'ye bakamadım çünkü arkamı döndüm bilerek. Gözüme bakacak yoksa. Zor dönemden geçiyoruz dostlar. Terör örgütü liderinin örgüt lideri diye anıldığı, Türklüğün Atatürk'ün tanımıyla kültür Türklüğünün, kültür milliyetçiliğinin ırkçılık, ırkçı bir milliyetçilikmiş gibi algılandırmaya çalışıldığı bu dönemde size yemin olsun ki ne terör örgütüyle bizi bağdaştırabilirler, ne bu yolsuzluklarla bizi bağdaştırabilirler, ne de ülkeyi karanlığa boğmak isteyenlerin istediği düzeye geliriz ve Cumhuriyet'in devrimlerini kanımızın son damlasına kadar savunmaya devam ederiz. Sağ olun. Ben ne mutlu bize ki Timur Soykan gibi gazeteci dostlarımız var. Onlarla omuz omuza mücadele ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi taktikmiş arkanı dönerek konuşmak. <laughs> Barış'ı yapmayacaksın umarım öyle. Tamam. Biz Gürcü, Rus ve İran mafyasının İstanbul'da bir AVM'de çatıştığını görmüştük.